Altılı Masa toplantısı dün gerçekleşti. Milletimiz emin olsun, ortak Cumhurbaşkanı adayımız hem Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı hem de sadece bu masa etrafında bir araya gelen siyasi partilere oy verenlerin değil herkesin Cumhurbaşkanı olacaktır ifadesi dikkat çekti. Şimdi iddialar o ki Cumhurbaşkanı adayı altılı masadan biri olacak. Soruyorum, hangisi herkesin Cumhurbaşkanım diyebileceği bir isim? CHP'li kurmaylar Kemal Kılıçdaroğlu'nu parlatıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na kaç kişi gerçekten benim Cumhurbaşkanım diyebilir? Kaç kişi işte herkesin Cumhurbaşkanı diyebilir? Meral Akşener son zamanlarda kendini merkez sağ konumlandırsa da HDP açık açık karşısında. Altılı Masa'nın romantik herkesin Cumhurbaşkanı hayali gerçeği yansıtmamakta. Bu ifade Mansur Yavaş'ı silme ifadesidir. HDP yine açık açık Mansur Yavaş'ı desteklemeyeceğini açıkladı. Ne yani, Mansur Yavaş tırnak içinde herkesin Cumhurbaşkanı olmadığı için adaylıktan elenmiş mi oldu? Sanırım öyle. Zaten YCHP dediğimiz oluşum Mansur Yavaş gibi bir ismi istemiyor. Ama İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu, Kemal Bey'in adaylığına nasıl bakarsınız sorusunu hiçbir zaman aday olacağım demedi. Bu algıya müsaade ediyor. Bu da çok normal. Olmaması anormal olurdu. Bu iddiayı muhafaza ediyor. Bizim sahada Şubat ayından beri en çok duyduğumuz isim Mansur Başkan. Mansur Yavaş ile ilgili bir ağırlık var cevabını vermişti. Ama aynı Kavuncu, biz o makam için sahip olduğu siyasi tecrübe, biyografik istihbarat gücüyle, tecrübesiyle, yaklaşımı, bütün bu özellikleri itibariyle ben ve teşkilatlarımız Meral Akşener'in en doğru kişi olduğuna inanıyoruz diyor. Yani aslında medyaya yansıtıldığı gibi Mansur Yavaş güzellemesi yapmıyor. Diyor ki Kılıçdaroğlu sen ne alaka? Sen olacağına Mansur olsun. Yani Mansur Yavaş'ı desteklemekten çok Kılıçdaroğlu'na karşı Mansur Yavaş'ı destekliyor demek daha doğru. Görünen o ki Altılı Masa ittifakında Mansur Yavaş'a yer yok. Ve bazı gazeteciler adayın Altılı Masa içinden olacağını haber veriyor. Eğer bu gerçekleşirse siyasi intihar olur diye düşünüyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.